Küçüklerimizin ellerinde, <laughs> küçüklerimizin gözlerinden, büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz. Bayramınız, geçmiş bayramınız mübarek olsun. Nasılsınız adostlar?
Nasıl geçti Ramazan ve bayram?
Umarım güzel geçmiştir. Herkesin kazasız belasız bir Ramazan bayramı ve Ramazan geçirmişsinizdir.
Evet, umarım.
Biz karşınıza Ramazan'dan sonra, bayramdan sonra çok güzel, çok enerjik bir şekilde geldik. Neden diye soracak olursanız başlıkta gördünüz zaten. Çok eskilerden bilecek olanlar vardır.
Eskilerden bir demet.
Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Ama bugün bunu oynarken çok güzel bir tatlı eşliğinde yapacağız. Kıbrıs'ın katmeri. Kıbrıs katmeri. Gözlerimiz ve kulaklarımız kapalı şekilde bakalım nasıl olacak. Dedik ki katmer yapalım, Kıbrıs katmeri. Bunu nasıl eğlenceli şekilde bürüyebiliriz dedik. Sonra aklıma geldi ki gözler ve kulaklar kapalı olursa hiçbir şey görmeden katmer yapabilecek miyiz bakalım. Çok basit, çok easy malzemeleri var. Herkes yapabilir bunu evde. Çok az gerçekten ve çok uygun fiyata yapabilirsiniz bunu.
Evet.
Nedir durumlar?
İyi, sende ne diyor durumlar aşkım? Nasıl gider?
Başlayalım.
Hadi bakalım. Lütfen ortalığı çok veremeden
Bellemeyeceğim. Güzel bir katmer yapımı. Hepinize keyifli seyirler. Videomuzu...
beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın.
Evet. Tişörtümü kirlediysem
Kirletme. Önlüğünü giy.
önlüğümü giyeyim. Videomuz başlıyor. Keyifli seyirler. Biraz sonra olacak olanlar da lütfen taraf tutmayın. Hadi.
Hazırsın.
Başladım müziğini.
Başla.
Ben Ferhat'ın ne diyeceksin gerçekten?
Evet.
Dans etme ama ha.
Edeceğim.
Şey müzik açalım böyle tek düzey.
O ne demek?
Trans müzik. Çünkü bunların arasında boşluk var ya, katlanarak değecek. Aralarda duyacak beni.
Bunu da duymayın.
Bir tek bu müziği dinleyeceksin.
Ha, öyle bir şey var.
3 dakika olmayacak ki video. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, keyifli seyirler. Videomuz başlıyor. Özel bizi duymaz artık, her istediğimizi konuşabiliriz. Boş ver buna. Bebek. Başladık. Evet. Ben başlıyorum. Tamam.
Sen başlıyorsun.
Bağırma. Bağırma. Bu ne? Bu şeker.
<laughs>
Bu ne? Bunu istemem.
Mal.
Ben duyarım ha seni.
<laughs>
Küfür eden ama ben duyarım. Anlatabilirim sana bazen bazı şeyleri.
Bak söven yapan ama.
Ne oldu buna? Ne oldu buna?
<laughs>
Ha?
Ne?
Ne oldu buna? Açıl. Ha, açıldı.
Açamayın.
Yok, açtım.
Tamam açtın.
<laughs> Ben de bilirim açtığımı. Bundan bir tane alacağım. Bir tane alacağım. Bir tane. Tamam.
Çöp toplar. Aferin sana kız, aferin sana kız. Kız, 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 kız. Bir tane alacak bundan. Bir taneyi nasıl ayıracağım? Bir taneyi ayırmam lazım değil. Aha, ayırdım.
Yardım edeyim mi?
Hayır, sen dokunaman, sen dokunaman. Sen dokunaman. Unuttu bütün kuralları. Bu burada dursun. Bunu katlayayım. Bunu katlayıyorum. Evet, biraz zor bir video. Galiba zor bir şey seçtik bugün. Ne yapayım? Sen dokunaman.
Ben dokunamam.
Evet, ben dokunabilirim sadece. Tamam. Müziğin güzel. Ne için konuşman ama benimle? Duymaya da bir ağız yok.
Onu elinden süreceksin.
Neyimden süreyim?
Kaşık falan vermeyin. E zaten dokundun. Sen bilin.
Ben bunu kaşıkla sürersem nasıl anlayacağım nereye sürdüğümü? Elimden sürmem lazım.
Benim seni nasıl anlamamı düşünün acaba? Kendi başına.
Elimle dayı, elimle. Bekle, eldiven giyeyim. Eldiven giyeyim. Aşkım. Girl, you want a body, I don't want your body. Bunu ters giydim. Terstir bu.
Ters giyen ha?
Ha, bilirim. Bir işe yarar, bir zahmet. Sizler nasılsınız dostlar? Umarım her şey yolundadır. Hayatlarınız umarım mükemmel bir şekilde devam ediyordur. Bu düz mü? Ha?
Nedir aşkım söylediğin? İşaret dilini anlatmasa anlamam yani seni.
Bağırma be aşkım da bütün mahalle bizi dinler gene. Bağırma, bağırma da bütün mahalle bizi dinler. Evet. Bunun ortası nerede?
Ne?
Bunun ortası nerede?
Bunun
Bunun ortası. Benim elimi oraya götür. Burasıdır. Tamam. Tamam, çek elini. Öfkeli pandik. Biraz fazla korsam çok fazla koymuş olacağım. Yırtılırsa söyle. Anlamadı ki. Anlamadı ki ne dediğimi. Şimdi yırtılacak ve benim bütün emeklerim.
yırttın.
Yırttım.
Yırttın aşkım.
E ne olacak ya, yırtılabilir yani. Ne olacak yırtılırsa? Bu yırtılan bir malzemedir. Bilirdik yırtılacağını yani. Çok yırtıldı. Ha?
<laughs>
Çok yırtıldı.
Yapıştırdın kendini, nasıl yapıştırdıysan ha.
Nere? Nereye yapıştırdım? Nereye yapıştı? Ama cevap vermez. <laughs> Bu iş böyle devam etmez.
Sinirlerim bozuldu ha.
Bana cevap vermezse olmaz. Arkadaşlar cevap verin bana. Biriniz siz olsun cevap verin bana. Nereye yapıştı bu? Neyse ya, tamamdır herhalde. Tamam. Şimdi şeker.
Ne yapan ama?
Şeker. Bu olmadı. Ne yapayım?
Niçin kulağıma yaklaşmaya çalışın ama kulağıma söyleyemem yani bir şey, artık bunu fark et. Ne yapan aşkım? Ne yapan aşkım? Buraya aşkım. Buraya, ocağın üstüne değil, ocağın üstüne değil aşkım. Aşkım yapma, vuracağım ağzına. <laughs>
He? Tamam, yeterli mi şeker? Tamam. Tamam.
Biraz daha koyayım şeker. Çok az geldi şeker.
Az geldi.
Şeker azdır. Sen dokunaman.
<laughs> Aşkım ağzımın içine girmeden sinirlerim bozdu.
<laughs> Sen dokunaman. Dokunma. Tamam. <laughs>
Allah'ım yarabbim. Ama gözümden yaş geldi sinirden ha. Neyse.
Bunu yakmam lazım.
Ne?
Bunu yakmam lazım.
Yakayım.
Hayır, sen dokunaman. Bu hangisi? Bu. Bu orta. Bu hangisidir? Birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü? Bu.
Bu.
Ama dur, şimdi değil. Bir, iki, üçüncü, tamam.
Aman gazı açtı bıraktı, gebertecek bizi.
Kapat.
Kapattım, bırak beni.
Beni bak. Bak. Bu tamam. <laughs>
Bunun her katına katmer sürmemiz gerekmez.
O kaymak yağıdır, katmer değil.
Aman. <laughs>
<laughs> Özel ve mutfak aşkı. Evet. Özel'in mutfak aşkı bu kadar. Şşş. Aşkım bir şey söyle bana. Doğru giderim.
Evet.
Tamam mı?
Bangoya sürmezsen sevinirim.
Bango. Ha?
Bangoya süren bebeğim.
Bangoyu nereden göreyim aşkım? Bangoyu nereden göreyim?
Allah'tan seni duymam vallahi, yoksa bıçakladıydım ha. <laughs>
Tamam.
Tamam.
Kapandı.
Bunu yakmamız gerekmez mi?
Evet, ben yakacağım şimdi ben.
Sen elleme o ellerini inan. Bırak beni.
Nasıl yakacağım? Sen dokunaman, kurallar böyle.
Bunu bir şey değil, bu kuralı es geç.
Yok yok, geçemem.
Ben yaktım ben bunu. Ben yaktım bunu. Ben yaktım. <laughs>
Isındı, ısındı.
Şimdi yaktım aşkım.
Buna kaymak yağı koymam lazım biraz. Tamam.
Tamam.
Koydum.
Evet kodun.
Biraz daha koyabilirim. Tamam, bu tamam. Bu güzel görünür, güzel görünür, güzel.
Yoruldum seni anlamaya çalışmaktan.
Beni anlayacaksın. Bu güzel görünür. Göz olarak baktığında.
Sen güzel gözükün. Ne?
Ben değil bu. Ben değil bu.
Katmer.
Ha, güzel görünür.
İşte iyidir.
Ben yaptım, kötü mü oldu? Bir tane daha yapayım. Bir tane. Bir tane yeter.
Bence yeter.
İki tane yapalım. Bir bana bir sana.
Ağzıma girme artık. Orada kal.
Bir bana bir sana. Bir geldi.
Hayır.
Bir bana bir sana, iki tane yapalım.
Bağırmaz köpekler.
Ağlamaz.
Şş, bilmem ne yaparık ama neyse. Bu eridi.
Eridi çok.
Evet.
Koyuyorum.
Go ellerini yakma ha. Ya.
Yandım.
Salak.
Doğru.
Kodun.
Bana ıspatula vermem, almam lazım.
Ispatula'ya bana söyle, buldum da.
Buldum.
Bu.
Evet.
Ben buraya gelmem lazım.
Bunu sanırım çevirmen lazım gibi gelir bana ama bilmem yani, emin de değilim açıkçası.
Bana tutayım kenarından.
Ben tutuyorum.
Sen tutaman. Sen dokunaman. Anlamaz. Türkçesi yoktur.
Al.
Bununla işte.
Tamam. Hayır. <laughs> Evet.
Tamam.
Ha, olmadıydı daha.
Bu ısınmadıydı ki.
Ya bir tur daha döndürün kendini, ne oldu yani?
Bu ısınmadıydı be aşkım. Belli sesten çıtır çıtır ses gelmez.
İyi ki duymam seni.
Yandı gene parmağım. İki parmağımı yaktım ha. Bir bu parmağım, bir de bu parmağım. İkisi de yandı. Ne yapacağız bunlara? Bir şey sürelim acaba?
Bu taktik çok iyi hanımlar. Duymak istemediğinizde kulaklık takın.
Parmaklarım yandı. Bir şey sürelim yoksa boş verelim, sürmeyelim. Parmaklarım yandı. Bir şey sürelim.
Parmağın yandı.
Ha, sürelim bir şey yoksa boş verelim. Şimdi sürecek. Bu şeyin sesi gelir çıtır çıtır galiba oldu.
Hangisidir?
Buram. Evet, ilk yardım ulaştı. Parmağımın ucu. Tamam. Ama ben susadım. <laughs> Aşkım. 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 Beni bana cevap vermeyince bir insan çok sinir olur. İki parmağım da yandı. Aşkım.
Aa!
Aa, pardon. <laughs> Aşkım.
Ha.
Susadım.
Ha?
Su.
Su.
Getiriyorsun.
Evet.
Çok güzel böyle hayat çok güzel. Beyler taktiği çözdük. Gözleri kapayın, kör taklidi yapın. Hayat çok güzel. Her şey ayağınıza gelecek. Bak şimdi suyu koyacak elime, izleyin. Şu an kadrajda mıyım onu bile bilmem ama bekle bakayım ocak nerede? Kesin kadrajdayım şu an. Evimi tanıyorum. Kamerayı biliyorum. Aga. Bak elime nasıl verecek, izleyin.
Al.
Gördün? Nasıl? Bu işi bu taktiği herkes uygulasın bence. O da su içti. Hırtlağının sesi geldi buraya kadar.
Ne aran? Anasını belledi ortalığın yana.
Çevireyim sence? Aman başım döndü, gözlerim hem içeride psikolojik ben gözlerimi de kapattım. Çok karanlık şu an burası. Bir türlü aydınlanamıyor buralar. Bu katmeri yemek isterim artık. Artık katmer yemek isterim. Bir şey vardı bunun da. Sen yap. Üstüme sıçtım. Salak. Üstüme sıçtım. Çok korktum, yapma. Üstüme sıçtım. Gerçekten çok korktum ya. Ne sürdü bir şey?
Bunu istersen bir tur döndür. Yanacaksın Allah'ım, salak mısın acaba?
Yandı parmağım. Parmağım yandı. Bu da yandı. <laughs> Bu parmağım.
Dokunma.
Bu tamam. O zaman bununla dokunacağım.
Ha.
Tamam.
Evet, çevir. Evet.
Ses. Doğru. Bu parmağım dayandı. Sorun olur. Aşkım. Aşkım.
Ha.
Kadrajdayım.
Evet.
Ben.
Evet.
Bu parmağım da yandı. Sorun olur.
Parmağın yandığını gördüm.
Bu da yandı. Üç parmağım da yandı.
Ne yapayım?
Üçü de yakar şu an böyle sanki böyle gibi yanar. Bir şey olmam değil. 3, 5, 10'unu birden yaksam ne olur acaba?
Aşkım konuşma lütfen bana. Çünkü seni anlamakta zorlanırım ben.
Beynim yanıyor.
Şu an sıkar omzumu. Sinir oldum. Sıkar. İnceden mesaj vermeye çalışır omzumu sıkar. Ben bunaldım çok karanlıktan. Ben duyan beni. Duyman. Aşkım, aşkım bak. Şşş.
Buradayım.
Dur, dur.
Dururum.
Benim başım döner karanlıktan.
Senin başın neden? Benim de yapabileceğim pek de bir şey yok. Burada dur ve kal.
Ha, yaşa be aşkım. Bunu çevireyim.
Ha, bekle bir iki dakika daha.
Kesin bak daha. Kesin. Çünkü şeyin <laughs> vuracak. Vuracakmış gibi hissediyorum. Bana vurma.
Ne için vurayım sana?
Biraz önce nereye vurdun?
Ne için beni böyle lanse ettin? Sanki de ben seni 24 saat dövermişim. <laughs>
Omzumu ağrıttı.
Yalan yapma, dokunmadım bile.
Dokunduydun.
Şimdi yaptım.
Mengen Osman seni. Oh, omzumu çok ağrıttı arkadaşlar.
<laughs> Gebertirim seni ha.
Göğnümü aldı.
Au au au. Aa!
Parmaklarım çok ağır. <laughs> Hepsi yandı.
Ayağımı ezdin be aşkıma.
Terledim. Çok sıcak aldım ha. Aa, böyle yapınca görürmüşüm.
Hadi gel bir tur çevir bunu. Dokunma.
Elimden dokunmayayım değil.
Gel geri. Hayır öyle değil. Bir tık gel geri. Ha. Sok şimdi kendini altına. Evet. Çevir. Evet.
Aşkım çok güzel tüter. Çak. Çok güzel tütmez.
Tüter.
Çok güzel ama.
Evet. Evet.
Evet. Şimdi bunu bir daha çıkartıp kesmesi var.
Ne?
Boku yedik. Nerede keseceğim? Kesme tahtası lazım.
Elleme dolaplara.
Kim açacak?
Neyi?
Peçete ver. Ellerim, parmaklarım yanar. Parmaklarım yanar. Peçete o da orada. Aa, parmaklarım çok ağrır.
Bu oldu ha.
Kesmemiz lazım kendini.
Dur, bırak. Burada kal.
Ben almam.
Böyle dön ve burada dur.
Ben almam.
Ellerini ocaktan uzak tut. Böyle dur.
<laughs> No pandi. Sen alaman.
Ha?
Sen dokunaman.
Hadi aşkım işine bak.
<laughs> İki tane küçük tabak.
Tabak.
İki tane. Bir tane bıçak.
Ne?
Bıçak. Bir tane keskin bir şey olsun.
Bıçak.
Başım döner. Oh baby give me, oh, oh baby give me.
Bunu söndüreyim.
Bu kesmez be kadın. Bu kesmeyen bir şey.
Ne keskin getireyim parmağını kesesin.
Gerizekalı değilim ben, gözlerim kapalı salatalık domates doğrayabilen bir insan olduğumdan bence bunu kesmem yani ben elimi.
Ciddi söyle. Daha da başka neler oldu orada?
Nerede?
Hı.
Bağımı deme, bıçak nerede daha ona göre. Bu çok sıcak. Ortasıdır burası. Ortasına götürelim.
Aşkım bak, yavaş konuşman lazım ki dudağını okuyabileyim artık, bunu anla, beynim yoruldu.
Ortası neresidir?
Ne?
Ortası neresidir?
Ortası, ortası. Doğru yerdesin.
Bu tamam.
Evet, aferin sana. Aferin. Evet, evet, evet. Tamam, tamam. Kestin, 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 kestin.
Tamamdır.
Evet, kestin. Katmeri elleme. Aman kaymak yağını, Allah'ım beynim akıyor kulağımdan.
Katmer değil mi? Tabakladıktan sonra çıkartacağım bunu.
Tamam, tabağa koy.
O bir tabak nerede? Oo. <laughs> Ne oldu bura?
Sen yap.
Her yer şeker.
Evet, buralarda şeker.
Telif is coming. Evet.
Çok yordun ha beni bugün.
Aman Allah'ım.
Bundan sonra gözleri kapalı ben olacağım. Kulağında da bu sen olacaksın.
Tamam.
Ve beni anlamaya çalışacaksın.
Tamam. Anlaştık. O küçük kesme tahtasını çıkarmadım.
O an onu aldım. Elime en seri o geldi ve onu aldım. Geç parmaklarına avucunun içine.
Evet, yemeğe başlayalım. Hepsi yandı. Her yerim yandı. Bu parmağım buram, bu, bu ve buram.
Dokunma derim sana. Sen dokunma.
Sen dokunaman yasak. Hadi yiyelim. Katmer time. Çok yorucu bir videoydu. Tipime bak, kaba sakal gibi durdum.
Evet.
Ve karşınızda Kıbrıs katmeri. Orijinal Kıbrıs katmeri. Oldu değil.
Deneyecek şimdi, ne diyeyim? Oldu.
Keşke benim gözlerim açık olsaydı. Ne şekeri var ne katmeri.
Gayet şekerli.
Kaymak yağı. Az geldi çok.
Bu azdır. Okay.
Az yani. Lazım öyle dıp dıp damlasın şekerle yağ.
Güzel.
Güzel de ya.
Ama daha fazla şekerli bu.
Şaka yapalım.
Bu da bana orası denk geldi. Isır bakayım.
Al sen bunu.
Bu da öyle. Güzel ama.
Ne? Kaymak yağı ve şekeri nereye koysan zaten güzel olur. Ve çok kolay gördün.
Evet.
Yufka, kaymak yağı ve şeker.
Kaymak yağı, şeker. Kaymak yağını ısırman katmer demem.
Mutfak bilgin o kadar. Ben bilirim de herkes bilecek artık. Çok güzel oldu. Mikrofonu yukarı kaldı. <laughs> Tüm parmaklarım yandı. Üç parmağım yandı ama pardon. Bu parmağım, bu ve bu üçü de yandı. Biraz ağzımın içi.
Evet.
Beğenmedin değil.
Çok şekerli bebeğim yani.
Senin ağzın tadı yoktur.
Of. Tamam.
Yoktur.
Seninle tartışmaya yüreğim yoktur. Onun için ne desen okeyim.
<laughs> Yoruldum.
Eşek desen var şu an kabulümdür.
Bildiğin şeyler söylemedim sana.
Haklısın beyim.
Evet. Ramazan'dan sonraki ilk videomuz. Bir insanın gözleri kapalı yemek yapması çok zor. Bunu ikincidir şey yaparım.
Bir insanın da kulağında kulaklık, müzik bangır bangırken karşısındakini anlamak çok zor.
Evet.
Beynim yoruldu yani. Ve ısrarla bir de yani en sevmediğim hareketi yapan gelin ağzımın içine giren.
Benim de. Benim de.
Ben kaktırırım gene gelin.
Evet. Ne yapayım, böyle duymayacağını bildiğim için yakınlaşma ihtiyacı duyarım psikolojikman yani ister yaptığım şey değil.
Suyu ver bana, ölüyorum susuzluktan.
İçecek şimdi beraber. Evet, videomuzun yavaştan sonuna geldik. Umarım <laughs> eğlenmişsinizdir. Ben hem çok eğlendim hem çok yoruldum ve güne çok güzel bir başlangıç yapmış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bir oldu.
Söylen bir daha.
Ama şey çalmam lazımdı. Darbuka bu kapanışımızda darbuka çalarım, evet bak. Bu ses çıkması lazım. Ama burası ya.
Boş ver.
Elden gel Mike.
Yok, gelmem elden melden Mike.